Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 12 Mart 2023 Pazar arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca bitkilerimi göstermek istiyorum. Çünkü çoğu ilkbaharın gelişiyle birlikte uyandılar. Hemen onları çekmek istiyorum. Ondan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kısaca bir hava durumundan aktarmak istiyorum sizlere. Yurdumuzun birçok yerinde yağışlı havalar etkili oluyor. Özellikle İç Anadolu, Akdeniz ve Karadeniz'de kuvvetli yağışlar bekleniliyor. Yerel olarak kuvvetli yağışlar bekleniliyor. Dikkatli olmakta fayda var. Sıcaklıklar bir miktar düşecek ancak uzun bir süreli düşüş değil bu. Birkaç gün içinde geri yükselmeye başlayacak arkadaşlar. Hemen bitkilere geçelim isterseniz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. 6 Şubat'ta bir deprem oldu maalesef. Depremlerden dolayı uzun bir süredir video atmıyordum ben. Artık Allah'ın izniyle geri başlayacağım videolara. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir daha bu tür şeyler yaşamayız arkadaşlar. İnşallah bu kadar büyük afetler yaşamayız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Hemen bitkilere geçelim arkadaşlar. Burada Avustralya karadutumu görüyorsunuz. Maalesef hafiften bitlenmişti arkadaşlar. İlaç döktüm. İlaçlardan dolayı yaprakları birazcık kötü durumda. Onun dışında şu anlık iyi gibi gözüküyor. Dutları da kızardı. Hatta birisi olmak üzere. Şöyle göstereyim maşallah. Bayağı bir sürü filizler falan verdi. Büyüyor bu da. Dibinde kaktüsler var. Topuz kaktüs, yılan kaktüs, kaynana topuzu bu. Kalonşa arkadaşlar bu da. Maşallah çiçek açtı. Bu da güzel çiçeklerini gösterdi bizlere. Limon var arkadaşlar. Limonum da yeşerdi. Şuradan budamayı isterdim ama makasım kötü olduğu için yara açıyor bitkilerde. O yüzden budamıyorum. Şöyle. Mersin'de hava bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada peygamber kılıcı var. Nane var. Nanelerim geriden büyümeye başladı güzelce. Çingene şalvarı arkadaşlar bu da. Subulata. Begonvil. Begonvilim yeşermeye başladı. Baharın gelişiyle birlikte maşallah.
Bunlar kıştan kalma çiçekleri arkadaşlar. Dökülmesi lazımdı. Daha dökülmedi. Dökülür birkaç zamana kadar sanırım. Yeni bir çiçekler açmak üzere hatta. Dikenler tacı. Bu da büyüyor. Güzel durumda. Toprağını filan değiştirmem lazım da gerçi. Ne zaman yaparım bilmiyorum. Japon şemsiyesi arkadaşlar. Bu da iyi durumda. Dibinde su şey var. Subulata diyordum. Sukulent var. Hanımeli. Ve limon çıkmış dibinden. Daha doğrusu limon değil, turunç çıkmış. Çekirdekten çıkanlara turunç denir, bilirsiniz sanırım. Rozet çiçeği. Bu da büyüyor. Normalde her sene budardım. Bu sene budamayacağım ama. Birkaç gün sonra balkonda bazı işlerim var. Onları yapacağım. Daha da güzelleştireceğim Allah'ın izniyle. Bahar, ilkbahar işleri. Bu sene bahar işlerini geciktirdim depremlerden dolayı maalesef. Bir de derslerim var. Derslere çalışıyorum. Yılan kaktüs. Parlak Mustafa. <laughs> Parlağı kalmamış da sapsarı olmuş. Şey var burada da, zümrüt çiçeği arkadaşlar. Şunun adını bilmiyorum ama. Topuz kaktüsler arkadaşlar. Bunlar da büyüyor bak maşallah. İyi olmuşlar. Arkadaşım vermişti bunları. Yılan kaktüs. Arkadaşımın da kanalı var arkadaşlar. Şehir Bahçıvanı adında. Şey yaparım ben. Yorumlara linkini bırakırım zaten. Çok güzel videoları var. İzleyebilirsiniz. Özellikle kaktüs, sedum, sukulent konusunda resmen profesördür yani kendisi. Arkadaşım diye demiyorum yani, çok bilgili arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Takip edebilirsiniz onu da. Kohlera bitkisi. Ankara'dan getirmiştim bunu da. Küçük saksıya ektim ama büyütmem lazım. Servi arkadaşlar, tohumdan ekmiştim bu da. Bayağı güzel oldu bu da. Maşallah. <clears throat> Sardunya. Bu da çiçek açıyor. Aloe vera. Arkadaşım vermişti bunu da. Bu da şey, Elvudi. Elvudi. Elvudi aynen.
Yanlış da söylemiş olabilirim arkadaşlar. Şu an tam şey yapamadım. Elodie'ydi herhalde ama bu da güzel bir bitki. Maşallah. Şu an iyi durumda. Bir şu en tepeleri görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle hafif kuruyor gibi oluyor. Bir o sorunu var. Benim tahminimce Ankara'dan getirdim bunu. Ankara'dan satın almıştım. Getirdim buraya. Sanırım gelirken filan zarar gördü. Yani son 2 aydır aynı şekilde böyle durup duruyor. Büyüyor mu bilmiyorum. Anlaşılmıyor çünkü. Şu da sardunya. Bunun saksısını değiştirmem lazım. Şununla birlikte saksıları değiştirmem lazım. Bu da küçücük haliyle çiçek açmaya çalışıyor maşallah. Şurada yukka var. Bunun da saksısını değiştireceğim. O yüzden buraya aldım zaten. Zeytin var arkadaşlar burada da. Dibine annem soğanlar falan ekmiş. Şurada şey var. Cezayir menekşesi var arkadaşlar. Şurada kaktüsler ve sukulentler var artı olarak. Hemen şu tarafa doğru geçelim. Burada telgraf çiçeğim var ancak bu çok kötü durumda. Bilmiyorum ne yapacağım. Umarım sağ salim düzeltirim. Yaşatırım umarım. Şu çingene şalları hala suda köklendirdim. Ekilmeyi bekliyor. Ekeceğim Allah'ın izniyle. Bu da süs narı. Çiçeklerini düşürüyor. Ya sanırım şeyden dolayı. Bu sene hiç kışın dökmedi yapraklarını. Sanırım o yüzden, bilmiyorum, emin değilim. Bu da pepino arkadaşlar. Hiç büyümeyen pepinom. Hafiften bir gelişim gösteriyor gibi ama bakalım. Sakız sardunya. Bunu da arkadaşım vermişti. Şöyle göstereyim. Şu an çok sağlıklı durumda. Şöyle. Maşallah. Şunun güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Kendisini çok seviyorum bu arada. Sakız sardunyanın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Maşallah maşallah. Burada da subulata var arkadaşlar. Ankara'dan getirmiştim bunu da. Bu da güzelce ne büyüyor maşallah. Dibinde topuz var yine. Kara kafa arkadaşlar.
Testere çiçeği. Bu da bayağı iyi büyüyor arkadaşlar maşallah. Şöyle göstereyim. Yavru bile verdi. Bunun adını unuttum. Yok, tavşan kulağıydı herhalde ya arkadaşlar bunun adı. Bu da büyüyor. Maşallah güzelce ne. Burada afra var arkadaşlar. Bir bunda bir sıkıntı yaşıyorum. Yaprakları bayağı yumuşak. Bunu da düzeltmeye çalışacağım. Bakalım. İnşallah yaşatırım. Burada da şey var. Para sukulenti var. Para bitkisi var arkadaşlar. Bu da çürüyordu. Zar zor kurtardım. İnşallah kocaman büyür yani. İnşallah, umarım. Balkon bu şekilde arkadaşlar. Balkonda bir sürü yapılması gereken işler var. Ancak yani zaman ayırıp da yapamadım bir türlü. Derslerden dolayı olsun, depremlerden dolayı olsun. Yani insanın da morali bir süreden sonra gidiyor depremlerden dolayı. Hiçbir şey yapası gelmiyor. Ben de hiç dokunmadım. O şekilde arkadaşlar. Mesela şurada orkide ağacı vardı. Onu ben yanlışlıkla öldürdüm. Onu değiştirmem lazım. Dut'un orada şey var, zeze çiçeği var. O da öldü maalesef. Bunların hepsini düzeltmem lazım. Allah'ın izniyle bu hafta düzeltmeyi düşünüyorum. Bakalım. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.